Ancak Yahudi yetkililerin infaz yetkisi olmadığından dolayı İsa Roma valisi Pontius Pilatus'a teslim ediliyor. Pilatus başlangıçta onu suçsuz bulmasına rağmen halkın ve din adamlarının yoğun baskısı nedeniyle onun çarmıha gerilmesine izin veriyor. İncil'e göre İsa Golgota tepesi, yani Kafatası tepesi olarak da bilinen yerde çarmıha geriliyor. Romalı askerler ona dikenlerden bir taç takarak onunla alay ediyorlar ve sırtına ağır bir haç yükleyerek kendi hacını sırtında taşımasını sağlıyorlar. Çarmıhta da acı içinde saatlerce kaldıktan sonra yüksek sesle Eloi, Eloi, lama sabachthani, yani Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diye haykırdığı anlatılır. Passion of Christ filmini izlediyseniz bu kısmı hatırlayacaksınız zaten. Son nefesini verdikten sonra da Romalı bir asker tarafından öldüğünü teyit etmek için karnına bir mızrak saplandığını görüyoruz. İşte bu da kutsal mızrak diye adlandırılan mızraktır. Hz. İsa'nın bedeni zengin bir Yahudi olan Arimatealı Yusuf tarafından alınarak bir mezara konuluyor. Hristiyan inancına göre İsa'nın çarmıha gerilmesi yalnızca bir idam değil, insanlığın kurtuluşunun da anahtarı oluyor. Bu olay Tanrı'nın insanları günahlardan kurtarmak için gerçekleştirdiği bir kefaret eylemi olarak adlandırılır.